Yakın arkadaşım ile beraber. Tamam, sağ ol. Ee, <laughs> tam, tam neyse arkadaşlar. Ee, arkadaşım IShowSpeed olduğumuza inat etti. Ama bunu video olarak yükleyeceğimi bilmiyor. E, Herhalde şimdi öğrendi. Ee, devam edebiliriz. F bir oynuyoruz. Ee, çevrimiçi olmasını bekliyoruz. İnşallah bugün olacak. Efendim. Chat, chat kapalı mı? Bir izleyici diyor. Yeni izleyicimiz hayırlı olsun. Heh, devam ediyoruz. Ee, az önce chat kapalı denildi de. Sohbeti görüntülü açık ama chat kapalı.